Merhaba sevgili öğrenciler. Evde Kal, Hareketsiz Kalma projemize hepiniz hoş geldiniz. Koronavirüs salgını nedeniyle evde kaldığımız bu zor günlerde günlerinizin daha eğlenceli, daha hareketli geçmesi için sizlere videolar hazırladık. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri saat 10'da yayınlanacak olan videolarımıza hepinizi bekliyoruz. Bu arada bizimle birlikte spor yaparken videolarınızı çekip okulun Instagram sayfasında paylaşmamızı istiyorsanız bu numaraya çektiğiniz videoları gönderin. Instagram sayfasında paylaşalım. Hadi başlıyoruz. Evet, hadi başlıyoruz ısınmaya. Say yerinde. Hızlı, olabildiğine hızlı. Say. Kollar da hareketli. Hafif tempo bir ısınmayla başlatacağım sizi bugün. Burundan nefes al, ağızdan ver. Evet, şimdi yanlara başla. Evet, tekrar yerinde say. Dinlenmeleri yerinde say olarak yapacağız. Say, say. Çek bacağı, çek bacağı. Açıyı biraz daha büyütebilirsiniz. Bacağınızı istediğiniz kadar. Evet, şimdi öne tekme. Başla. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, kaldır. Kaldır olabildiğince. Tekme, tekme, tekme. Evet, tekrar yerinde say. Evet, şimdi diz çekiyoruz. Kaldır. Nefes almayı unutma. 1, 2, 1, 2. Evet. Say. Say yerinde. Evet, biraz da kol çalıştıralım mı? Hadi başla. Yürümeyi kesme.
Say, say. Yerinde say tekrar. Şimdi yana adım. Şimdi kolları. Aynen, devam. Evet. Tekrar say. Tempo bu. Düşürmeyin temponuzu. Şimdi öne ve geriye yürüyeceğiz. Hazır. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 4. Evet. Evet. Tekrar. Yana adım alıyoruz. Başla. Kolları da katalım. Düşürme tempoyu. Devam. Say. Tekrar. Say. Nefes al. Çek bacağını. İyice çek bacağını. İyice çek bacağını. Şimdi iki kere sağa, iki kere sola gidiyoruz. Hazır. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Geç. Kat kolları.
Evet, sağ yerinde, sağ yerinde. Derin nefes al, parmak ucuna kalk. Evet çocuklar, ısınmamız bu kadar. Şimdi Mustafa Hoca ile birliktesiniz.
Evet sevgili öğrenciler, ben Mustafa Kasapoğlu, Yusuf Özvatan Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeniyim. Demet Hocam ısınma hareketleriyle başladı. Çok güzel ısınma hareketleri yaptık. Ben de size evde bulunan aletlerle birkaç temel hareket göstereceğim. Biraz tempoyu arttıracağız. Çok da zor hareketler değil. Evde bulunan malzemelerimiz bir top olabilir, voleybol topu, futbol topu. Herkesin evinde aşağı yukarı plastik top da olabilir. 2 adet pet şişe 500'lük ve bir tane de koltuk. Evdeki aletleri kullanarak spor yapacağız sevgili öğrenciler. Bunları ailenizle, anne babanızla, kardeşlerinizle de uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle basit hareketlerden başlayalım. İki tane pet şişeyi alıyoruz. Evet, hep birlikte yapıyoruz. Nefes alıp vermeyi unutmayalım. Evet, başlıyoruz. 1. Kolları yana doğru açıyoruz. 2, 3, 4. Hafif öne birleştirebilirsiniz. 6, 7, 8, 9, 10. Evet, hiç durmuyoruz. Devamında şu şekilde tekrar 10'a kadar sayıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen hareketi bağlıyoruz. Şimdi bunu çift olarak yapıyoruz. Evet. Çok basit bir hareket. Herkes tek tekrarda yapamasa bile biraz denedikten sonra yapabilir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Bunların hepsini üçer set yapacağız. Birinci set. Her set arasında 30'ar saniye dinlenmeyi unutmayalım. 30 saniye sonra görüşüyoruz. Evet, 30 saniyemiz doldu. İkinci setimize geçiyoruz. Evet. Aşağıda birleştiriyoruz. Yukarıya kaldırıyoruz. 1, 2, 3. Nefes alıp vermeyi unutmayalım. 4, 5. Evet, omuzları çok güzel çalıştıran bir hareket. 7, 8, 9, 10. Evet. Sağlı solu çeviriyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, çift şimdi. Devam ediyoruz. 1, 2, 3. Arkadan alıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, tekrar bir 30 saniye daha dinleniyoruz. Üçüncü setimize gireceğiz. Üçüncü setimiz son setimiz olacak bu harekette. Evet, son setimize başlayabiliriz. Tekrar aşağıda birleştiriyoruz. Omuzları yana doğru açıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Ayaklar omuz hizasında dengemizi kurmak için. 7, 8, 9, son 10. Evet. Sağlı solu çevirmeye başladık tekrar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi çift çevirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Başlayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, bu hareketimiz burada bitiyor sevgili öğrenciler. Şimdi ikinci hareketimize geçeceğiz. Set hareketler arasında 2 dakika dinlenmeye özen gösterelim. 2 dakika dinleniyoruz. İkinci hareketimizde devam ediyoruz. Evet sevgili öğrenciler, ikinci hareketimiz ayaklarımızı çalıştırıyoruz ikinci hareketimizde. Topu gördüğünüz gibi yanda döneceğim, düz de döneceğim. Yukarıya atıp squat şeklinde çöküyoruz şu şekilde. Evet. 90 dereceyi hafif şekilde esneyebilirsek aşağı doğru. En güzel pozisyon şu şekilde olacak. Evet. Başlıyoruz. Yine 10 tekrar yapacağız. 7. Topu tutuş şekliniz önemli değil. Önemli olan ayaklarınız düzgün bir şekilde çalışsın. 8, 9, 10. Evet. İkinci setimiz de bitti. Üçüncü setimize 30 saniye sonra tekrar görüşüyoruz. Evet. İkinci hareketimizin son setine giriyoruz arkadaşlar. Evet, ayak kaslarımızın çalıştığını hissettik. Biraz ağrılar olabilir. Onun için açma germe hareketlerimizi en sonunda yapacağız. Bunları unutmayalım. Özen gösterelim. Evet, üçüncü setimize başlıyoruz. Yine 10 tekrar sayımız. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son 10. Evet arkadaşlar, ikinci hareketimizin son setinde yaptık. Şimdi ayaklarımızı hafif bir şekilde sallayabiliriz. Evet, ayak kaslarımıza kanın geldiğini, hızlandığını hissedebilirsiniz. Evet, üçüncü hareketimizde birazdan devam edeceğiz. 2 dakika dinleniyoruz. Bu arada su içmeyi ihmal etmeyelim. Evet sevgili öğrenciler, 2 dakikalık süremiz bitti. Dinlenme süremiz. 2 dakikalık süreyi niye veriyoruz? Çünkü vücut hareketleri yaparken yoruluyor. Toparlanma süresi olarak 2 dakika yeterli diye düşünüyoruz. Şimdi üçüncü hareketimiz benim de en çok tavsiye ettiğim hareketlerden bir tanesi plank hareketi. Plank hareketinin faydalarından bir tanesi bel kaslarımızı, karın kaslarımızı, özellikle vücut postürümüzün dik durmasını sağlıyor. Düzenli olarak yapıldığı zaman çok büyük faydasını göreceksiniz. Evet, plank hareketine geçiyoruz. Süremiz 30 saniye. Vücudumuz dik olacak. Evet, başladık. 30 saniye. Dizlerimiz yere değmiyor. Vücudumuz dik. Evde ailenizle, anne babanızla yapabileceğiniz hareketler çok basit. 30 saniye sabrediyorsunuz. İlerleyen zamanlarda bunu 45 saniye, 1 dakika kadar süreyle artırabilirsiniz. Evet, son 20 saniyemiz. Biraz sabırlı olacağız. Dizler yere kesinlikle değmiyor. Kalçamızı kaldırmıyoruz. Dümdüz olmak zorundayız. Evet, 12 saniyemiz var. 10 saniye. 5 saniye. 3 saniye. 2, 1. Tamam. Evet arkadaşlar, dinlenebilirsiniz. 30 saniye çok uzun bir süre değil ama ortaokul seviyesindeki bir çocuklar için 30 saniye yeterli diye düşünüyorum. Dileyen çok zorlanmıyorum diyorsa 45 saniye veya 1 dakikada arttırabilir. 30 saniye sonra tekrar 3. hareketimizin ikinci setiyle görüşürüz. Evet sevgili öğrenciler, 3. hareketimizin ikinci setine geçiyoruz. Evet, başlayabiliriz. 30 saniyelik süreyi ben başlatıyorum. Evet, 3, 2, 1, başla. Evet, gördüğünüz gibi vücut dümdüz olması gerekiyor. Evet, parmak uçlarımız bu şekilde. Evet, dirseklerimiz şu şekilde. İsteyen böyle koyabilir, isteyen bu şekilde koyabilir. Vücudumuz. Evet. Evet, son 20 saniye. İsterseniz ayaklarınızı birleştirebilirsiniz, isterseniz omuz hizasında açabilirsiniz. Önemli olan burada karın kaslarımızın çalıştığını hissetmek. Evet, 10 saniyemiz kaldı. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz bu şekilde.
Her harekette düzenli bir şekilde nefes alıp vermeye çalışıyoruz. Evet, süremiz bitti. Dinlenebiliriz. Üçüncü hareketimizin ikinci seti de bitmiş bulunmakta. 30 saniye dinlenme süremiz var. 30 saniye sonra tekrar görüşüyoruz. Su içmeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü hareketimizin son setine geldik. Yine plank hareketimizle devam ediyoruz. Ve plank hareketimizi noktalıyoruz. 30 saniye süremizi başlatıyorum. Evet, başladık. Evet, 30 saniye ellerimiz şu şekilde. Vücudumuz gördüğünüz gibi. Evet, dizler yere değmiyor. Evet arkadaşlar. Evet, son 20 saniyemiz var. 15 saniye. 10 saniye. 5 saniyemiz var. Evet, son 3 saniye. 2, 1, 20'ye çıkar, 20-25'e çıkar. Bu şekilde artırabiliriz. Evet, şınav hareketinde önemli olan vücut postürümüzün dik olması gerekiyor. Kollarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Evet, 15. Dileyenler dizlerinin üstünde de yapabilirler. Evet. Bu şekilde açtık. 15 tekrar başlıyoruz. Evet. 1, 2, 3. Nefes alıp vermeyi ihmal etmiyoruz. Vücudumuzu sıkmayın. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. Birinci şınavda birinci setimiz bitmiş bulunmakta. Geriye iki setimiz kaldı. 30 saniye dinlenme süremizden sonra ikinci setimizde görüşüyoruz. Evet arkadaşlar. Dördüncü hareketimizin ikinci setine geçtik. Eğer yorgunluk varsa 30 saniye olan süreleri 45 saniye, 1 dakika, 1,5 dakika, maksimum 2 dakika kadar artırabilirsiniz. 2 dakikayı geçmeyelim. Soğuduktan sonra vücut antrenman yapmak istemeyebilir. Şimdi şınav hareketimizin ikinci setine geçiyoruz. Evet, başlıyoruz. 15 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. Göğüs yere hafif 1-2 parmak değecek şekilde. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, dördüncü hareketimizin ikinci seti bitmiş bulunmakta. 30 saniye sonra dinlenmeden sonra görüşüyoruz. Evet sevgili öğrenciler, şınav hareketimizin son setine geldik. 15 tekrar yapıp bugünlük antrenmanımızı bitiriyoruz. Ondan sonra açma ve germe stretching yapıp antrenmanımızı noktalayacağız. Evet, son setimizi yapıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet arkadaşlar, şınav da burada bittikten sonra antrenmanımızı noktaladık. 2 dakika dinlenme yapıyoruz, suyumuzu içiyoruz. Ondan sonra stretching ile beraber burada oluyoruz. Görüşürüz. Evet sevgili öğrenciler, antrenmanımız bitti. Şimdi stretching. 4-5 hareketle stretching yaparak, açma germe yaparak bugünkü antrenmanımızı noktalıyoruz. En çok yaptığımız hareketlerden bir tanesi, evet, yukarıya doğru esneme hareketi. Parmak ucunda yana doğru dönüyorum. Evet. Eller başımızın üstünde. 7-8 saniye saydıktan sonra bırakıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kollar yanda açılı. Yana doğru esniyoruz. Evet, yine aynı şekilde 7-8 saniye bekliyoruz. Evet. Diğer tarafa yapıyoruz. Evet. 8. Evet. Şimdi kollarımızı şu şekilde yana doğru esnetiyoruz. Evet, 8. Diğer tarafa. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, ayaklarımızı da esnetiyoruz. Öne doğru çekiyoruz, karnımıza doğru çekiyoruz. 5, 6, 7, 8. Derin nefes almayı unutmayalım. Diğer ayağımıza geçiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet arkadaşlar, arkadan alıyoruz. Önde isterseniz denge şeklinde elinizi açabilirsiniz. İsterseniz aşağıda. 5, 6, 7, 8. Evet. Son hareketimizi yaptıktan sonra antrenmanımızı bitiriyoruz. İsterseniz destek de alabilirsiniz. Tutunmak için yeriniz varsa. 5, 6, 7, 8. Evet sevgili öğrenciler. Lütfen dışarıya çıkmayalım. Spor salonumuzu evimize getirdik. Kendinize bir alan açabilirsiniz. Güvenli olsun sadece. Bir dikkat etmemiz gereken nokta bu. Evde kardeşlerinizle, abilerinizle, ablalarınızla, ailenizle yapabileceğiniz basit egzersizler gösterdik. Lütfen evde kal ama hareketsiz kalma.